Herkese merhabalar arkadaşlar. Özbekistan'dan Göktürk İmparatorluğu kurma serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben bir önceki bölümde Özbekistan ile birlikte Afganistan ve Pakistan'a savaş ilan etmiştik arkadaşlar. Yalnız Pakistan'ı yıkamadığımız için Çin ve İran'la ve Hindistan'la koalisyon kurup anca yıkabilmiştik arkadaşlar. Hatta birçok toprağı bende kalmıştı. Bu bölümümüzde Özbekistan'ı biraz daha geliştireceğiz ve yüz seksen dokuz bin ekonomimiz varken bir milyon beş yüz yetmiş iki bin ise nüfusumuz var arkadaşlar. Göktürk Kanununa bastığım anda gördüğünüz üzere Rusya, Çin, Azerbaycan gibi birçok iki üç tane devlet kaldı. Onlardan sonra direkt olarak Göktürk'ü kuracağız arkadaşlar. Şimdi önce hedefimiz Azerbaycan olacak. Çünkü diğer ülkelere göre en güçsüz devlet o şu an arkadaşlar. Şuradan bakacak olursak elli dört bin yedi yüz yirmi bir bir ekonomisi varken üç yüz on bir bin ise bir nüfusu var arkadaşlar. Az önce söyleyemedim, kusura bakmayın kelimeyi. Şimdi Azerbaycan'a direkt olarak savaş ilan edeceğim. Zaten burada Türkmenistan vardı ve Türkmenistan'ın topraklarına katmış gördüğünüz üzere. Şuradan hemen askerlerimi basacağım ve Af-, Azerbaycan'ı hiç bekletmeden topraklarıma katacağım arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz ki bir önceki bölümümüzde olmadık yerlerden asiler çıkmıştı arkadaşlar. Hatta dünyanın yarısı asilerin kenti olmuştu abi. Yani Özbekistan'da öyleydi en azından. Şuralardan hemen asimilasyonlarımızı tam yapalım ki sıkıntı yaşamayalım. Pakistan çok güçlüydü abi. Pakistan niye bu kadar O P bir devlet olmuş anlamadım ama. Şuralardan hemen askerlerimi basacağım arkadaşlar. Bu arada bu serilere verdiğiniz like'lar ve yorumlar için gerçekten çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben de sizlerle birlikte serilerimi devam ettirmeye çalışıyorum. Bakalım nereye kadar ilerleyeceğiz Göktürklerde. Şimdi askerlerimi bastım. Yalnız bu kadar asker yeter mi diye düşünürsek bence yeter arkadaşlar. Fazla asker zorlamaya gerek yok hatta. Şuralardan da basalım. Zaten Azerbaycan diğer ülkelere göre biraz daha güçsüz olduğu için, yani Age of History'de. Şuralardan hemen askerlerimi ilerletiyorum ve daha sonrasında arkadaşlar Türkmenistan'a ait olan toprakların hepsini işgal edip topraklarıma katacağım. Evet şimdi gel, gel bakalım kardeşim. Askaban, Askabat'tan falan askerlerimizi ilerleteceğim. Şurada büyük bir asker çıktı. Yani ben bu Göktürk Özbekistan serisinde oynadığımda yani böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. Yani her ilerlediğim yerde tam topraklarını alıyorum derken bir de ne göreyim? Bak üç bin asker. Yani bu askerler nereden geliyor abi? Siz havadan dua mı ediyorsunuz bu askerlere ya? Evet şimdi arkadaşlar Azerbaycan'ın karşı to- topraklarına geçmemiz gerekiyor. Çünkü burada e, artık toprak kalmadı ve Azerbaycan'a o karşı taraflardan bana toprak lazım diyecektim. E, artık lazım değil abi. Azerbaycan gel bakayım. Talepleri gönder. Tamam. E, ne oldu kardeşim? Ne oldu? E, dokuz bin elli. Şuradan hemen askerlerimin silmeyeceğim tabii ki de. T yapıp buradaki asimilasyonu halledene kadar buraya çıkartacağım askerlerimi. Daha sonrasında arkadaşlar buradaki asimilasyonlarımı yapacağım. E, bu arada Cities Skylines ve Hearts of Iron dört serilerinde yapmamı istediğiniz şeyler varsa arkadaşlar bu videonun altına yorumlar kısmına yazabilirsiniz bu arada. Evet bir yerde isyan çıktı abi. E, şimdi bu isyanı yok etmemiz lazım. Şuralardan hemen askerler basacağım. Yani buradan neden isyan çıkıyor artık anlamadım ama ben bir önceki bölümde bayağı şeyler yapmıştım. Yatırımlar yapmıştım ona rağmen. Hala isyanlar çıkmaya devam ediyorsa demek ki bir şeyleri yoluna oturtturamadık arkadaşlar. Halk bizden memnun değil. Başkentlerini hemen alalım.
Acaba Asileri vasal yapabilir miyim lan? Bunlar düşünsene mızrak falan sallıyorlar abi. Ne güzel olur lan. Ee, şuradan hemen topraklara kat. Güzel. Hemen şuradaki topraklarımızı katacağım arkadaşlar Asileri. Ve burada e, şöyle vergileri şöyle ben bir kapatsam. dört bin altmış yedi bak. Vergileri kapattım. Araştırmayı da kapatıyorum. Abi biraz mutlu olun. Gözünü seveyim ya. Evet, buradan daha sonrasında arkadaşlar askerlerimizi şöyle toplayacağım. Burada belki festivale ihtiyaç olabilir ya da veya oyunumuz bug'da kalmış olabilir. Yani her ikisinden birisi olabilir arkadaşlar. altı bin altı yüz üç askerimi direkt olarak şuraya bir çekelim. Çünkü buradan isyanlar çıkıyor biliyorsunuz. Ee, daha sonrasında şuraları hemen asimilasyon yapacağım. Ee, şurayı da yap abi. Şurayı da yap. Abi ne olur isyan çıkmasın be. yüzde yirmi iki. Bakın abi, isyan çıkma olasılığı biraz düşük şu an. Vergileri kapattık. İnsanlar mutlu şu an abi. Bakalım mutlular mı? yüzde doksan mutlular. Yani ülke vergi almayınca ne kadar mutlu oluyor. PlayStation vergisini hemen kapattık ya, nasıl mutlular görüyorsunuz değil mi? Ee, Azerbaycan şimdi kardeşim senin kaç ekonomin var? kırk yedi bine düşmüş durumda. Ermenistan'ın topraklarının bir kısmını topraklarına katmış. Ee, şöyle baktığım anda kırk yedi bin ekonomisi varken e, yirmi beş tur sonra bu adama savaş ilan edebileceğimizi söylüyor oyun bize. Yalnız ben şimdi arkadaşlar Rusya'ya karşı bir savaş başlatsam bu savaşı kazanabilir miyim? Ona bakmamız lazım öncelikle bir. beş yüz kırk bir bin ekonomisi var. Ee, peki bunun yüz otuz beş bin. O zaman ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Dibimizde en güçlü devlet kim? İran. İran devleti şu an güçsüz. İran'a savaşı kazanır, kazanabilirsek eğer. Ee, Türkiye nerede lan? Türkiye yemişler. Belçika buraya ne olmuş? Amerika Birleşik Devletleri buraya gelmiş. Petrol bu. Suudi Amerika buraya gelmiş. Ee, buralar hep dağ, dağılmış lan. Afrika'da pek bir dağılma yok ama fil dişi sahili biraz büyümüş sanki. Almanya yok etmişler. Ee, Amerika'da neler olmuş? Amerika Kanada'dan topraklar almış mı? Almış. Az bir şey almış abi. Ya <laughs> burayı ben yeni gördüm. Yani şu an Göktürk hayallerimiz bizim suya düşebilir arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Ee, Rusya biraz sanki fazla büyümüş. beş yüz kırk bir bin. Çin'in kaç ekonomisi var? yüz yetmiş dokuz bin. Tamam. İran'ı yok edebilirsem Çin'i istemem. Yani cebime koy yapabiliriz arkadaşlar. O yüzden dokuz bin elli askerimi hemen şuraya çekeceğim. Askabat'ın sınırlarına falan yerleşelim. Gördüğünüz üzere e, İran sınırlarında askerler falan gezdiriyor. Şu an İran'la aramız iyi olduğu için sanırsam askerlerini görebiliyoruz. Evet, yüzde ellilik bir ilişkimiz var. Yalnız arkadaşlar bize para lazım. yedi bin dokuz yüz otuz bir. Paramızı biraz arttırmamız lazım. Hindistan'da savaşta olması beni gerçekten mutlu etti bu arada. sekiz bin üç yüz yetmiş beş. E, şuradan paramı hiçbir şekilde harcamayacağım. Nereden en çok nüfus çıkıyorsa oradan asker basacağım, tamam mı? Şuralardan askerler bas kardeşim. Bak şuradan, of mis gibi kardeşim, bak askerler ne güzel geliyor. İşte Pakistan buradan asker bastı arkadaşlar. Yani ben bunu gördüm. Ben gördüm bunların hepsini, görüyor musunuz? Ne kadar çok asker çıkıyor. Evet, yalnız buradan asker çıkmıyor. bin dört yüz elli dört asker neyimi görecek ama. E, şuradan bas abi. Şuradan bas. E, daha sonrasında buradan bas. Daha sonrasında şuradan. Tamam, paramız bitti. Güzel. Şimdi paramız da eksiye inmiş durumda arkadaşlar. Şimdi ben bu sınırdaki askerlerimin hepsini buraya koyacağım ki sıkı sıkıntı yaşamayalım arkadaşlar. altı bin doksan dört. Kardeşim sen buraya geç. beş bin dokuz yüz sekiz. Ee, şuraya. yedi bin yetmiş dokuz da buraya. Hemen askerlerimi sınıra dizelim.
Ee, kardeşim yerleş. on iki bin dokuz yüz seksen yedi. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz üzere iki bin yedi yüz yetmiş bir. Ee, iki bin otuz yedi sen de buraya. Bu kadar askerle İran'ı yok edebilir miyiz? Bence şöyle ufak bir değdirebilir, dokundurabiliriz arkadaşlar. Yani ekonomisini sarsabiliriz bence diye düşünüyorum ama ben biraz daha ekonomiden nüfus asker basmaktan yanayım açıkçası. Şuralardan hemen askerler basalım. Paramızın zarara inmesini sağlamamız lazım arkadaşlar. iki bin beş yüz bir. Şimdi üç yüz elli bin. iki bin dokuz yüz on yedi. Kardeşim şuraya bir asker bas. Zayıf olan konumlara hemen askerler getireceğim. Şuradan. Yani bu kadar askerle fazla ilerleyemeyiz bu arada, haberiniz olsun. Yani ben fazla ümidim yok bu kadar askerden de, hadi bakalım. Tamam, paramız zarardayız. Şu an zararda olmamız gerçekten güzel bir haber bence. Şimdi İran Savaşı'na başlayabiliriz arkadaşlar. Şuradaki bir ufak bir asker dağıtacağım. Tamam. Savaş ilan et diyorum. Pakistan'ı vasal almış bu arada. Pakistan nerede? Burada. Bir tane eyalet var. Bir şey yapamaz bana. Lan Pa- Pakistan'a savaş ilan ettim yanlışlıkla. Dur. Ee, şuna savaş ilan et. Evet, ikisine de savaş ilan ettim yanlışlıkla. Belki Pakistan savaşa gelmeyecekti ama yani artık gelse de olur bence. En azından intikamımızı almış oluruz arkadaşlar. altı bin seksen. Evet, şimdi arkadaşlar şuradan hemen askerlerimi toplayacağım. on bin iki yüz üç, beş bin iki yüz seksen beş. Hemen askerlerimizi dağıta dağıta ilerleyeceğim. İnşallah İran Savaşı'nı kazanırız ve topraklarımıza, ekonomimize ve nüfusumuzda bayağı bir gelişmeler olur arkadaşlar. Çünkü bize ekonomi çok lazım ve Rusya'yı topraklarımıza katmamız gerekiyor arkadaşlar. Rusya'nın bayağı ekonomisi olduğunu gördünüz az önce. Türkiye'yi bayağı yutmuşlar. Sıcak denizlere inmişler arkadaşlar. on bir bin yüz doksan beş kardeşim sen e, ne yap biliyor musun? Burada ne yapalım arkadaşlar? on beş bin asker var zaten. Asker dağıtmaya gerek yok ya. Asker dağıtırsak kaybederiz. Evet, Hindistan şeyine ne oluyor? E, oğlum şu an ekonomisi kaç acaba bu adamın? Hindistan'a bak ne olmuş? Ee, şöyle askerler bas. Abi İran hazır oralarda top savaşırken Pakistan. Arkadaşlar şimdi iyi bakın. Pakistan'a tüküreceğim. Püh. Gördün mü? Bak, yok oldu şu an. Şu an toprakları bana ait kardeşim. dört bin yetmiş iki, yetmiş iki. Şuradan hemen bas abi asker. Bu arada arkadaşlar altı bine doğru adım adım gidiyoruz. Bakalım altı binde de güzel bir çekiliş var. Çekilişe gelmek için Discord'da açıklama kısmında Discord'umuza kesinlikle olarak katılmayı unutmayınız arkadaşlar. Ee, buradan hemen askerlerimizi, bu arada Tahran'a girersek bu savaşı kazanırız gibi geliyor. Hadi bakalım ama şu an İran büyük bir ihtimal çok büyük sıkıntıda olduğu için bakalım eyalet istikrarlarını falan, mutluluğuna falan bakmak istiyorum açıkçası. Çünkü eğer mutluluğu azalmışsa bakalım mutluluk kaç? seksen bir, yetmiş iki. Yani kardeşim az fazla da azalmamış ama yani azalmış arkadaşlar yine de yani. Diyecek bir şey yok. iki bin altı yüz altı, e, üç bin iki yüz on sekiz, bin seksen dört, on bir bin yüz doksan beş. Şimdi şu kadar askeri şuraya bir yollayalım. Yani Hindistan'ın çevresini kurtarırız. En azından Hindistan'da bizim Hindistan'ın gözüne girmiş oluruz. Kendimizi kanıtlamış oluruz. Evet, şuralardan hemen ilerliyorum arkadaşlar ve daha sonrasında tamam, buradan artık gelemez. Şurası İran'ın mı? Çin'in. Tamam, burası Çin'in.
Ekonomimiz bayağı kalkınacak bu arada. Ben size söyleyeyim mi? İran'ı fethediyoruz çünkü. Şimdi kardeşim sen buradan bin dört yüz seksen, buradan bin yüz yirmi üç, sen de buradan abi üç bin iki yüz on sekiz, yüz seksen dört. O kadar asker orada kalabilir. Şimdi arkadaşlar buraları hemen topraklarıma katıyorum. Bu arada yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar. Artık ne zaman kutluyorum bilmiyorum ama e, yeni yılınız kutlu olsun diyorum. Şuradan hemen ilerliyorum. Kanala katılan arkadaşlar ayrıyetten teşekkür ediyorum arkadaşlar. iki bin altmış yedi, iki bin beş buradan hemen topla, buraya gir. Güzel. Şimdi kardeşim işimiz sıkıntı. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Şuraya hemen kat. İran bana niye karşılık vermiyor ya? Beleşe toprak kap kapıyoruz ha. Ee, Diriliş Ertuğrul senaryomuzu izleyenler varsa orada İranlıları beleşe yıkmıştık arkadaşlar. Yani hiçbir karşılık vermemişti. Çünkü e, karşı tarafta Yuan Hanedanı ile savaşıyordu. Şu an şurada bir isyan çıktı. O isyan bana ait değil zaten. Ee, tamam. Şimdi İran'ın bu kadar toprağını şuraya şu kadar ilerleyeyim arkadaşlar. Şuraları hemen alayım ben. Ver abi sen ver ver. Azerbaycan'da topraklarım birleşsin ki ben bu savaşı kazanayım. Çünkü bu savaş bana lazım. Bana da ekonomi lazım. Ekonomi. Şuraları hemen topla topla topla. Abi toprak aldıkça alasım geliyor. Bu ne ya? Şimdi yorumlara yazacaklar. Şu dakikayı sabitleyip aç gözlü Sezer. Hadi bakalım. Ee, toprak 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 toprak. Güzel. Şimdi arkadaşlar yetmiş yediye ulaşmış durumdayım. İran e, Rusya ile falan sınırlar komşu olmuş durumda. Şimdi ben iki yüz otuz beş e, tüm toprakların hepsi iki yüz otuz beş değerindeyken ben şu kadar toprak alabilir miyim? Bakayım. Yani gördüğünüz üzere fazla toprak alamıyorum zaten. Ama Azerbaycan sınırları bana lazım. O yüzden Azerbaycan'a şu an savaş ilan etmem gerekecek arkadaşlar. Şuralarda hemen e, beş, şu iki, bir, şuraları al lan şuraları. Yani birlik yerler pek işim ihtiyacımı görmez açıkçası. iki, dört. Tamam. beş, şu beş kalsın. beş bende kalsın abi. Evet arkadaşlar şimdi bu adamla aha, şu iki üçlük yerleri de al. Şurada değerli bir toprak var mı? Yok. E, dört dört. Tamam, bir dörtlük yeri daha aldım. İkilik yerin bir tanesini abi bırakabilirim. Tamam al, burası senin olsun. Hatta denize ben komşu olayım. Buraları alayım da. Talepleri gönder kardeşim. Gel barış yapalım. Evet barışımızı yaptık. İran'ı ikiye böldük arkadaşlar. Yani şu an paket gibi bir şey oldu. E, parçaladık şu an İran'ı. Ama işte paketin ne kadar değeri var bilmiyorum ama bu oyunda iki bin dört yüz üç, on altı bin üç yüz doksan askerlerimizi hemen topluyoruz. Bir bakıyorum aman aman Uman bana savaş ilan etmiş. Ya Uman bir git ya. Bir tane vursam yamulacaksın şimdi. Ee, Pakistan'da zaten salmış durumdayız arkadaşlar. Pakistan'da toplanmış durumda. Yalnız şimdi ben bu kadar askeri nasıl şey yapacağım hiçbir fikrim yok. Hemen askerlerimizi şuradan şu askerleri şu kadar askerleri sileceğim arkadaşlar. Paramızın artıya gelmesi lazım. Evet elli bin askerim var. elli bin nerede? Azkaban'a geri dönelim. Azkaban buradaymış ya. Azkabat. Harry Potter izleyen varsa bilir arkadaşlar. Şimdi buradaki asimilasyonlarımızı yapmamız lazım. Çünkü eyalet istikrarlarımız düşüyor arkadaşlar. Ve bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlar ayrıyetten teşekkür ediyorum bu arada. Ee, şuradan bakacak olursak iki yüz kırk iki binlik bir ekonomimiz varken yüzde yetmiş üçlük eyalet istikrar seviyemiz var arkadaşlar. Bu gerçekten kötü bir seviye. Şu an dünya Pastel boyaya döndü ya. Abi yine başladık bakalım hadi. Şuralardan altı nokta dört. Ee, kardeşim şuraları birleştir. Daha sonrasında e, şuraları birleştir. otuz altı bin. Başka bir yer kaldı mı? Tamam, oralarda Covid mi var lan yine devlette? Angola'da, Angola bize küfür etmiş arkadaşlar. Tövbe estağfurullah. Bak bir, bir tek daha küfür etti. Yani şu an diyor ki gel beni topraklarına kat. Neyse hadi bir şey yapmayacağım şu an. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde kaldığımız yerden devam edelim diyeceğim ama daha şu an erken. Pardon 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 çok özür dilerim arkadaşlar. Şu an çok erken. elli bin asker hemen şuraya bir çek bakayım. Bu da promosyon olsun arkadaşlar size. Ee, kardeşim hadi bak, promosyonu güzel bir şekilde size yollayacağım. Şu kadar asker de bir denize çıkar. Ee, daha sonrasında savaş ilan et. Yanlışlıkla Rusya falan savaş ilan ederiz. Geri dönüş olmaz bu arada. Ha. Şuradan on beş bin. Şu Bakü'ye bir çıkarma. Rusya ile aramız nasıl? Tamam, Rusya ile aramız güzel arkadaşlar. Tamam. Azerbaycan'a çıkarma yaptık. Sakın ola bana Azerbaycan topraklarını geri salın deme. Çünkü Özbekistan Göktürk İmparatorluğu için lazım arkadaşlar. Azerbaycan'dan geldim. Selamlar. Azerbaycan'dan selamlar. Hadi ya abi. altı bin otuz. Ya bu adam gidiyor ya. Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an e, Azerbaycan bizi parçaladı. Beddua ettiniz değil mi? Abi gel bakayım gel. Ben bu top bak. Öyle bir hamle yapacağım ki. Şu an bin I Q kullan yapacağım arkadaşlar. İyi bakın. Şimdi ee, daha sonrasında şuraya şu kadar. Şuraya da şu kadar. Sen de buraya gir. Bak satranç e, şey gibi arkadaşlar bu. Çoban matı gibi, iyi bakın. Ama bu adam gidiyor. Gördüğünüz üzere çoban matını güzel bir şekilde yaptık arkadaşlar. E, abicim ilerleme yeter be. <laughs> Nereye gidiyorsun nereye? Ben burada asimilasyon yapmadım daha. Bak şuralardan para asker basayım dur. Al bakayım hadi nereye gidiyorsun? Ne oldu kardeş? Gel. Şuraları birleştir. Evet. Şimdi askerlerimizi geri toplayalım arkadaşlar. Buraya kadar geldik çünkü artık yeter. bin üç yüz on altı, sekiz yüz yetmiş yedi, dört bin iki yüz seksen dokuz, iki bin üç yüz on altı gel. Gel abi topla topla topla. yirmi üç, elli bin askerden nasıl yirmi üç bin kaldı ya? Evet, e, askerleri geri çekmenin zararları arkadaşlar. Şimdi topraklarımıza daha bir dur, bir dur dur, bir dur, kapat şurayı. Barış müzakereleri. Talepleri gönder. Şu an sen kimle barış yaptın bilmiyorum ama Azerbaycan'da <laughs> şu an savaşa girdiler arkadaşlar. Hemen şu toprakları katayım da ben.
Al abi, Azerbaycan buradaydı, sınırındaydı. Onu da yok edersin. Hadi görüşürüz. Ben Ermenistan'ı bu arada topraklarıma katacağım. Ee, Ermenistan şu an ama şu an lazım değil. Toprakları bana lazım değil. Ermenistan arka şu an burası lazım da orayı da karşılamış olduk. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip henüz aş-, e, yorumlara bir şey yazmadıysanız da yazmanızı kesinlikle beklerim. Çünkü düşünce görüşleriniz benim için gerçekten önemli arkadaşlar. Ermenistan'da topraklarıma katacağım bu arada. E, Göktürk İmparatorluğu için şu an kırk iki tur lazım. Göktürk İmparatorluğu için nereler lazım? Şöyle bakacağım. Evet, e, şuralar, şuralar, bir de bura. Çin. Çin'den dokuz nokta kırk bir, Rusya'dan yirmi dört nokta bir. Ekonomi ne durumda? iki yüz yetmiş bin. Ermenistan'ı topraklarıma katacağım bu arada. Ya sakın e, duyar kasmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere dedim. Kendinize çok iyi bakın. E, bay bay diyelim arkadaşlar. <laughs> City Skylines serilerimize alttan linkini ekledim ve ka-, üstteki kartlardan, linklerden de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.